Dalış hızı ise saatte 320 kilometreye kadar çıkmıştır. Hatta 2005 yılında yapılan bir ölçümde gökdoğan kuşu 389 kilometre. Sen anlatıyorsun ya. Yarışmamız gitgide daha da kızışıyor ve çok eğlenceli bir şekilde devam ediyor.
Arkadaşlar bugün sizle birlikte video çekiyoruz.
Efsane parmaklarımızla tek kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugün sizde bir tane metre var.
Ben bok
Bir tane ayak var.
olmadı. Sinan'a bir şey olmadı. Murat abi burada üçün arasında yarışması yaptı.
Yok ayak yok, ayak yok. Bir tane metre var.
Doğru değil mi? Ben çok eğleniyorum biliyor musun? Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük ayağı kaç numaradır?
Bir tane metre var.
Küsuratlı.
Tamam mı? Bir tane böyle metre var.
44, 43, küsuratlı değil. 42, 41, Lan en büyük.
Burada da bir tane şey var.
Dur. He, özür dilerim. Kaç santimetredir olacak? Ben ay numara mı dedim? O zaman
Bir tane de burada bak kamerayı yerleştirdim.
kardeşim kaç numara?
Kamerayı yerleştirdim.
O zaman bekle.
Şimdi candır candır Rixme.
Şişirme balonu, tamam mı? Dünyanın en büyük ayaklı insanının ayağı kaç santimetredir?
Şimdi benim boyum 1.30.
Doğru değil ki. Kaç numara de?
Bu
Numarası yazmıyor, santimi yazıyor.
arada bu benim yastığım. Toplu futbol çok seviyorum.
Numara yaz. Dünyanın en büyük ayaklı insanının ayağının santimi bu kadarmış.
Futbol çok seviyorum ben.
Santim yazıyor. Numara yazmıyor ki burada. Doğru mu kameraman? 18. Çık. 20.
Arkadaşlar bugün
Çık.
Aç. Aç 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 aç.
İn.
Ya açmıyor hala.
tarih olacağız.
Çık.
Hani bir şöyle.
İn.
Abi. Bugün gelin. Gelin gelin. Poler. Video çekiyoruz.
18, 18, 19, 20, 18, 17, 16.
İn, in, in. Dur 17, 17.
Aa, işte bu.
<coughs> Ben içini gösterelim.
Adam bildi 17. Ne 17'si? 17 bildi.